Hayat başladığı anda, attığınız her adımda, keyif aldığınız, performansınızı gösterdiğiniz, içinizi ferahlatan ya da huzurla dinlendiğiniz herhangi bir noktada, hayatınızın her anına ortak oluyoruz. Kimpur olarak inovatif ve sürdürülebilir bakış açımız, kalite odaklı yaklaşımımız ve paydaşları tarafından güven ve gurur duyulacak bir dünya markası olma vizyonumuzla 40 yıldır poliüretan sistemlerimizle hayatın her alanındayız.